Evet arkadaşlar, yine Osmaniye Sumbas Yeşil Yayla yani Mezi köyündeyiz. Çok kaliteli hayvan var dediler. Onun için buraya geldik. Hey maşallah maşallah. Hepsi kralmış bunların ya. Mezi'nin eşsiz hayvanları arkadaşlar. Bunlar kaç yaşlı kardeşim?
Bir buçuk yaşlı abi.
Bir buçuk yaşlı hepsi. Vallahi güzel hayvanlarım var ya.
Eyvallah abi.
İyi bakmışsın abi.
Sağ ol abi.
Gerçekten kalite. İçinde öyle çok küçükleri yok herhalde.
Yok abi yok. Hepsi bir ayar sana.
Kaç kilo gelir abim ortalama?
Ortalama abi seksen beş doksan beş. Yani ortalama kurbandaki hedefim doksan doksan beş abi benim. Hı hı.
doksan ile doksan beş kilo arası.
Aynen abi.
Abi hayvanlar kalite, dediğim gibi gerçekten iyi bakmışsın. Bunların ırkı herhalde mezi değil.
Yok abi Honamlı.
Honamlı.
Hı hı.
Honamlı kırması daha doğrusu.
Orijinal Honamlı abi bu mal. Hı hı.
Allah Allah. Arkadaşlar e, Osmaniye'de fiyat açıklaması yapılmadı maalesef. Adana'da üç yüz yirmi lira olarak açıklandı fakat e, tekrardan bir fiyat açıklanacakmış. Onun için herkes bekliyor. Sanırım sekiz Mayıs'ta açıklanacak yeni fiyatlar. Osmaniye'de aşağı yukarı o fiyatlar olur zaten. Gel bakayım gel. Sen de gel, sen de gel.
Hangi yerdekiler lan?
Arkadaşlar çekimlerden herhangi bir ücret istemiyoruz.
O, o aydın değil mi? O aydın. Şimdi iş açına gidersen.
Memleketim tanısın. İyi kötü gaz paramızı da çıkarıyoruz YouTube'dan. Yeter bize. Asla bir para falan talep etmiyoruz üreticilerden. Evet Enes Bey.
Adam malları güzel abi.
Gerçekten güzel abi.
Soner abi niye getirmedin? Ben de abi.
Soner, Soner abi şey atıyor ya. Gübre atıyor şeylere, mısırlara.
He, Mısırlarım tamam.
Aynen.
Benim mal tutmasın abi, adam mal değil ya.
<laughs>
Lafı dedi çocuk.
Bu sefer dedi sen git, öbür e, seferde beraber gideriz dedi. Hayvanlar çok iyi abi ya. Gerçekten. Maşallah var.
Zamanım yani.
Arkadaşlar arkadaki gördüğünüz dağlarda yayılıp tekrar buraya geliyor bu hayvanlar.
Vallahi bilmiyorum abi.
Öner, kaç tanesi satıldı bunun şimdi?
Abi o on iki on üç tanesi satıldı.
on iki on üç tanesi satıldı.
Evet abi.
Diğerleri duruyor.
Duruyor abi.
Tamam.
on yedi lira
Kabala mı?
Abi kabala kiloya kiloya sıkıntı yok.
Kilo mu?
Yani her türlü veriyoruz ya. Müşte, e, müşterilerin isteğine bağlı abi bu.
İki türlü de verirsin. Evet. İki türlü de satış var arkadaşlar.
Hı hı.
Hem kabala.
Zarar zarar. Mal bakmak zarar. Mal bakmaya üç yüz, üç yüz yirmi beş vereyim bugün.
Ye, yem pahalı yem.
Evet, bütün e, besiciler yemin pahalılığından şikayet ediyor arkadaşlar.
Abi yem, yem ucuz olsun, malımız da ucuz olsun. Yani ondan ya şeyimiz yok bizim.
Doğru söylüyorsun.
Ee, yem ucuz olsun, mal da ucuz olsun abi.
Yani yem düşmediği sürece hayvan fiyatları da düşmez. Ete, süte hala zam geliyor.
Aynen öyle abi.
Fakat toplam fiyatını sorsan sütün dokuz lira.
dokuz lira.
dokuz lira.
dokuz lira.
Aynen.
Marketler de aracılar kazanıyor. Marketler de pahalı.
Markete girdiği zaman kırk beş lira abi.
Bizden çıkan dokuz lira markette kırk beş lira.
Evet, evet.
Millet yem yedirmeden para kazanıyor vallahi.
Doğru. Doğru. Maalesef öyle. Aradaki aracılar malı götürüyor kısaca.
Arada para kazanıyor Deniz abi. Biz, bizde, bizde biz durmuyor.
Doğru, doğru.
He.
Doğru. Arkadaşlar Torosların tepesindeyiz şu anda.
Yamyamlar kazanıyor.
Aradaki yamyamlar kazanıyor diyor. Çok doğru söylüyor.
He.
Şu anda Torosların en uç noktalarından birindeyiz. Toros Dağları'nın.
Kadirli'ye yirmi kilometre mesafe abi.
Kadirli'ye yirmi, Sumbas'a da yirmidir o zaman.
Aynen öyle abi bak. A, bak.
Sumbas.
Sadece arka bak.
Kim atıyor şimdi bu ya mı?
Kim açıyor birader? E, Deniz abim gel sana büyük tekelerimi göstereceğim
Bir adam yok ya.
Ha, şimdi
gel. Burada biraz ben ufak şeyler, çermişlerden var. İki de büyük tekem var yine ayrıca.
evet, evet. Onları görelim abi. Büyük isteyenler için.
Satan tekeler duruyor mu?
Tekeler duruyor baba. Devam. Gel.
Oo. Kral buradaymış ya.
Kral burada abi.
Vallahi buradaymış.
Dikkat, Enes, Enes dikkat et canım. Bu, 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 bu dışarı çekelim.
Enes şu dışarı çıkarma şansımız var mı?
Bu biraz ahlaksız abi.
Şu dışarı çıkarsana.
Ahlaksızlığı batsın onu diyor.
Diğerini de getir abi.
Tamam abi.
Ona da bakalım.
Güzel gelir mi Emre abi?
Teke soran çok oluyor çünkü.
Güzel değil mi?
He.
Rahat gelmesi lazım ya.
Hey maşallah ya. Aman Allah'ım.
Yes, yes, canlı ol.
Abi gerçekten çok canlı. Kamera bile almıyor yani şuradan dur. Geniş çekeceğim. Aman Allah'ım.
Şöyle teke, teke aşağıda gol gerek biraz biraz.
Of of of.
Bu da yok, suyu yok, suyu yok.
Ne yapıyorsun kızım?
Dehşet. Biri de bu mu?
On bak, on bak, onu da
Aynen abi.
Biri de bu. Of of of. Allah esirgesin ya, şuna bak.
Oğlum gel oğlum gel. Gel.
üç yaşında bu.
Gel baba. Dur lan.
Bu sene daha büyüğünü görmedim abi bunların.
Emir abiden büyük oldu kesin bak.
Gel.
Yanında.
Deniz abi, evvelki sene pazarda iki tane teke sattıydım ya.
Evet.
Onlar tutmaz ama onlara da yakın bunlar abi.
Yakın yakın. Daha abi bayrama bir ay var, bunlar daha kilo alır.
Aynen.
Bunlar
Tırnak kesin tırnak bozmuş bak ya.
kaç yaşında abi bunlar?
Abi bunlar e, iki buçuk yaşlı.
Dörde gidecek. Nerede üç, iki buçuk yaş? Üçü geçmiş bir tek ya.
Yok ya.
Kardeş ge geçen sene şunlar gibi çemişti.
Bir. Üçe girmiş, üçe. Üçe girmiş.
Üçe mi girmiş?
Ya üçe daha girmedi. Gir...
Çünkü bak bir altmış, iki altmış, bir üç.
Girecek.
Üçe girmiş.
İki buçuk.
Üçe girmiş. Üç yaştaki işte.
Ya üç yaş dostum baba, zaten sıkıntı yok.
O altı ay bile geçse bir yaş sayılıyor.
He.
He.
Ondan öyle diyor. Yoksa iki buçuk yaşta olabilir hani.
Bu, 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 bu yüz altmış. Ya üçe yakın. Kurban üç yaştır he.
Ya kardeş be, besim ister istemez tabii bunu sürer. sürer.
O da kurban üç yaş işte.
He.
Bunlar ırkı ne abi?
Bunlar abi Honamlı. Bunlar Antalya Antalya Serik malı abi bunlar.
Oo. Serk'ten geliyor.
Aynen abi.
Alo.
Ey maşallah.
Efendim mal video çekiyor Hacı abi.
Bunlar davarın tekesiydi Deniz abi.
Deniz abi geldi de.
Vallahi abi çok iyi bakmışsın ya.
Ben size beş dakika arayayım Hacı abi.
Eyvallah abi.
Bunların ırkında zaten büyüklük var.
Tamam sonra Hacı abi.
Hı hı.
Büyümeye de daha müsait bunlar ha.
He.
He.
Daha da büyür bunlar.
Abi tabii bunlar, bundan sonra daha iyi gelişir de.
Aynen.
He.
Şöyle bir çeksene şu sana zahmet şu tarafa doğru.
Şu bu, bu şey yapma abi.
Bak Hacı abi verebilirsen ver diyor.
Ha bırak.
Salim, Salim bırakayım.
Tamam tamam.
Bak da verebilirsen ver diyorum bak.
Bırakayım abi. Şu Enes, Enes baba şu, şu adamı bırak.
Hey maşallah ya. Aman Allah'ım.
He tamam sıkıntı yok. Şey yapma.
Tekeler babaydı abi Deniz abi. Yani babayı da adamlar gelsin benim
Aynen.
He tamam ben sana ben ararım
yanıma.
Kesinlikle, kesinlikle.
sabah. Hadi görüşürüz Hacı abi.
Bırak Enes.
yüz elli kilo gelse üç yüzden ne yapar? kırk beş bin lira mı yapar?
Aynen öyle abi.
O civarda arkadaşlar.
Hay!
Sıcak.
Ahlaksız ya.
Sıcak.
Sen var bakayım, sen var.
Ya lan gel.
Sen biraz daha <laughs> eğitimlisin.
Süser dikkat et bak.
Ben
Oo. Abi
kaldırayım bunu da.
Kaldır da kaldırabiliyorsan.
kaldır bakayım, kaldırabiliyorsan.
Kaldır kardeş.
Dur.
Tavana değer ama. Dikkat et. Ha.
Kalkın.
Ay.
Oo.
<laughs> Kaldır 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 kaldır.
<laughs>
Ha.
Dehşet maşallah.
Ağlam götüm tuttu.
Allah esirgesin ya.
Üstüm battı. Süser, evet süser.
Süser mi? Abi bunu kesmek de <laughs> marifet ister ha.
Ama abi işte ona her babayı.
Vallahi marifet ister.
Ben keserim bak. Ben ellemiyor. O, onu işte adam sanmıyor ya.
Gerçek mi?
Küçük öyle.
<laughs>
Bakın o bitti.
Puşt ya.
Bakın.
Ama var ya şu, şu, şu sanki bir tık daha büyük gibi ya.
Hocam,
Hangisi abi?
Şu.
hocam canına.
Yok, diğer canlı abi.
Allah Allah.
Diğer canlı. Bule canlı, bule.
Şu anda yüz otuz kilo mu diyorsun abi? O, o.
Fazla.
Abi fazla bunlar. Şu an yüz, yüz kırk aşağı düşmez. yüz kırk. yüz kırk beş.
Maşallah. Ya diyorum işte hayvan çok fakat reklam olmadığından nerede hangi hayvan var bilinmiyor.
Hemen Enes.
Heh.
Sen ben bir de kendi davarımın oğlanı reklam yap. Koçum al bak. Aydın ırkı.
Evet.
Yani tohumluk.
Tohumluk mu bu?
Tohumluk abi.
O da bayağı varmış ya.
Para vermez kesilir de yeter parası.
O da yüzün üstündedir kesin.
Gel.
Abi şu an yani doksan beş.
doksan doksan beş.
He o arada. Bir tanesi burada Deniz abi yine.
Geliyorum abi. Bu da tohumluk.
Burada abi. Bu da tohumluk abi.
Evet.
Kendi davarımın oğlu ayrıca. Bir tane orada gidiyor bak.
Maşallah. Bunları diğerlerine karıştırmıyor herhalde.
Yok abi.
Abi vallahi harika ya.
Deniz abi bak bak şu. Bu da Honan abi.
O yüze yaklaş.
O da mı tohumluk?
Aynen tohumluk abi.
O da tohumluk.
Hı hı.
Tamam. Ama gözüm şunlarda kaldı ya. Maşallah maşallah.
Babalar ne diyor lan bunlara? Babalar ne diyor bunlara?
Kabalar kardeş elli lira.
Maşallah. Şu arkasına bir geçsene.
elli lira mı?
Sana zahmet.
Enes. E, e.
Boyun kaç?
Boyun bir yetmiş dokuz.
bir yetmiş dokuz.
Ya bir rahat bir elli var işte ya. <laughs> Bir, bir yirmi en az.
Hey yavrum.
Bir yirmi.
Alırsın iki metre üstünde.
He kaldı tabii ya. Tavana veriyorum. Bir yirmi rahatla tekrar yüksek diye.
Abi baya baya büyük ya.
Enes. Bir, bir yirmi yok mu canım?
Aman Allah'ım.
Var abi baksana.
Aman Allah'ım.
Canavar canavar. Kabal elli bin lira diyor bu abi.
Vallahi artık. He?
Kabal elli diyor, bunu alak mı dedik ya?
elli bin lira abi aş aşağıda deme niyetinde yok.
Öyle mi?
Öyle abi.
Deniz abi bunu alak mı dedik ya? Pazarlık atak bunu alak ya.
<laughs>
Bu satamaz bunu, pazar ben satayım. Bunu sıra atar ya.
Ya pazarlıkla işte kırk beşe falan gider herhalde ya o civarda.
Abi pazarlıksız elli lira. <laughs> Pazarlıksız elli lira.
Pazarlıksız. <laughs>
Şuna belki şuna bir şuna ikram ederim ama bunu etmem.
Öyle mi? Ha onu.
Tek fiyat abi.
Böyle bak abi.
Bu adam tek fiyat elli lira abi.
Böyle bak. Bir, iki karış.
Dana gibi abi. Dana, dana,
Evet evet.
İki karış.
siment, siment danadan aşağı mı Deniz abi? Yok.
Yok abi dana gibi olmuş ya. Gerçekten olmuş. Tam dana havası var. Yani düşse yedi kişi girer buna ha. <laughs> Ama düşmüyor işte, küçük baş.
Düşmüyor işte. Zenginlere duyurulur elli bin lira.
Tek fiyat. Tek fiyat.
Tek fiyat, tek fiyat.
Tek fiyat abi.
Kaç yok elli bin lira. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Tüy başına hayırlı görsün.
Amin amin. İnşallah sonu iyi olur. Ey yavrum be.
Abi. Bekle ben ya.
Dehşet bir şey bu ya.
Gel bak.
Ben bundan korktum vallahi.
Getiriyor
<laughs> Beni yiyecek gibidir. Arkadaşlar e, hani hiçbir ön çalışma falan olmadan direkt çekime geçiyoruz.
Abi onlar, o, onlar, onlar okundu. <laughs> Onlar okundu abi.
Onun için argo kelimeler kullanılabilir. Kusura bakmayın. Yani köy yeri olduğundan ağzımız, ağzımızdan e, argo kelimeler çıkabiliyor.
Köy ağzı abi.
Çıkar abi normal ya.
Onun için şimdiden özür dileriz.
Köy ağzı.
E, yani hiçbir hazırlık falan yapmadan geliyoruz. Direkt konuya dalıyoruz.
Sonra gidelim, sonra gidelim abi.
Vallahi güzel. Gerçekten dehşet.
Sen bana çekeceksin.
Abi yiğit öldür hakkını yeme demişler ya.
Kameralara.
Gerçekten o şekil.
Manyağa bak. He. Ben dedim zaten beş tane kilo aldım bana demiş ki.
Şunu bir açalım abi.
Bir dakika dur. Aç.
Yani üç tane yaptım da ağzı işte şöyle pazar aldık ya.
Öner şeyi e, unutmadan telefon numarasını da alalım senden.
Tamam abi. beş yüz kırk üç altı yüz kırk iki seksen dokuz elli iki abi. Öner Sarıdöl.
Tamam kardeşim. Osmaniye Sumbas Yeşilyayla Köyü Meze arkadaşlar.
Aynen abi.
Safiyeler Mahallesi. Bura Safiyeler herhalde değil mi?
Kızım geç, geçiler geldi kızım. Nereye gelmiş bunlar? Aha kızım. Bunlar seçecek o tarafa geri gelecek ya.
Yani burada arazi olmadığından bu adamlar bu işi yapmak zorunda.
Aynen abi.
Zarar da etse, kar da etse yapmak zorunda bu işi. Başka çünkü çareleri yok.
Şuradan, şuradan geç, şu geçilerini şuradan şuradan, şuradan, burada kes.
Dediğim gibi diğer besiciler de bana ulaşırsa e, gelip çekim yapabiliriz. Para falan e, istemiyoruz. Yeter ki memleketim tanınsın ya.
Aynen öyle Deniz abi.
İnsanlara birazcık faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Evet, hayvanlar önlerinde yem var, sürekli yiyorlar. Şimdi Yeşil Yayla'nın manzarasını da göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir yer var mı? Bakın bakayım.
Bak tekerin sonu görüyor musun?
Harika ya.
Deniz abi
Deniz abi az önceki tuttuğum tekerin tohumu da bu yavrusu.
Ha, yavrusu mu o?
Yeni senenin kurbanlığı.
Evet.
Diş, diş ama damızlık.
Damızlık mı? Damızlık.
Erkeği orada bak.
Neyse bu da bir daha yavru yapsın.
Bunlar çocuklar senin herhalde.
Çoğalsın.
Çocuklar emmi oğlu, kız benim.
Ha kız.
<laughs> Kız benim abi.
<laughs>
Bir de manzarayı çek Deniz abi.
Çekiyorum abi, manzara önemli.
Aynen.
Gittiğim yerin manzarasını çekiyorum.
Kadın diye kuş bakışı bakıyoruz abi aynı zamanda burada.
Aynen aynen. Arkadaşlar dehşet bir yer. Gerçekten harika.
Sen niye diyeceksin kardeş? Burada köye yer verilmez ya.
Torosların eşsiz güzellikleri.
Tekeri verdim. Tabii ki. Bu kadar net yüz kilo.
Onun bağısını yeseydin niye hemen?
Net, net yüz kilo. Bak hele. Aç karın net yüz kilo yani.
E, tamam.
yüz on kilo gelse yapar.
Ne, ne yapacak? Ya, ya öyle mi ne?
Şu yediği ağacı da göstereyim.
Şu ben bak hele. Bak hele. Tekeri alacağım ben de size. Bak bir tane fiyatı yirmi beş yirmi ne aldım.
Bu kesme.
Kesme ağacı. Bak hele.
Diğer adı pırnal diyorlar. Pırna, pırnay diyorlar. Bir şeyler diyorlar başka bölgelerde. Ama biz kesme diyoruz arkadaşlar buna.
Bak daha onda da yaşıyor.
Başka da ismini bilmiyoruz. Ama aldığım yorumlara göre farklı yörelerde farklı isimleri varmış. Pırnar diyen var, pırnay diyen var. Evet, hayvanlar kafasına göre buralarda geziyorlar. Şöyle biraz daha yukarı çıkabilirsem hayvanların beslenmesini göstereceğim. İnşallah ürkmezler. Harika bir manzara. Arkadaşlar herkes imkanlarına göre bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Abla sen önden git kızım kapıyı aç ver.
Gördüğünüz gibi gayet engebeli bir yer. Hani tarla ekme şansları falan yok bu adamların.
Yukarı çık oğlum. Ona, ona koyalım, ona koyalım, ona koyalım.
Mecburen böyle hayvancılık yapacaklar.
Çabuk.
Zaten hayvancılık için uygun yerler buralar.
Ona da şöyle.
Bu hayvanların burada yayılması yasak değil, onu da söyleyeyim. Yani devlet izin veriyor böyle makilik alanlarda bu hayvanların yayılmasına. Vallahi harika. Gerçekten hayvanları çok beğendim.
Ya gel oğlum lan anasını baba ya yaş yapmıyor mu?
Arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Geldiğimiz iyi oldu gerçekten. Dediğim gibi hayvan, e, güzel hayvanlar var bu köyde ama reklam olmadığı için kimse bilmiyor. Videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşürüz inşallah. Şöyle son olarak doğayı bir daha göstereyim.
Lan üstünden kara kurttan malımı diye.
Bak hele. Satsak da sabah pazar çekersin. Pazar kapatıldı. Pazar
Akdeniz'in muhteşem güzellikleri arkadaşlar.
Oğlum büyük olunca buraya gel.
Sıkı.